Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapıp biraz da sohbet edeceğiz. Arkadaşlar neden video gelmiyor derseniz hemen söyleyeyim ben size. İnternette sıkıntı oldu. Artı bir de şeyde benim şarjım çok yavaş oluyor. Buldum yani artık. Yani şarj aleti buldum. Onun için parkur girdim. Şimdi bir hatırlatma da yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videosunu açtık biliyorsunuz. Yani video izleyenler biliyordur. Hak ve L L. İki tane L L. Buraya gelip gelmiyor. Yani dedim videoda gelmiyor. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Çözdüm artık, videoda gelecek inşallah. <clears throat> Oynamaya girip TRT 5 atabilirsiniz. İsterseniz bunu challenge'lı yapabilirim. Parkuru. Mesela her ölüşe bir VL dropla falan. De gideriz droplarız arkadaşlar. Çok öldüm nedense ya. Arkadaşlar siz yani ne videosu istiyorsanız başka bize söyleyebilirsiniz. Yani istediğiniz bir video varsa o checkpoint almışımdır inşallah. Almışım. Hala internette bir sorun var. Fark etmişsinizdir yani büyük ihtimal. Çok pis lag var. Oyunda da olabilir, belki bende vardır. Arkadaşlar çekiliş yerinde biliyorsunuz şey yok. Ay VL yok. Yani orada gidip baktıysanız şeyden dolayı yok arkadaşlar. Eymen biliyorsunuz aldı. Yani oradan aldı. Eymen'in de tableti kırıldı. Yeni tablet alacak. Videoları gelecek inşallah. Oradan VL'yi aldı. Ben koyacağım. Yani devam ediyor çekiş. Hiç endişelenmeye gerek yok. Öldük. Arkadaşlar donate atmak istiyorsanız da <clears throat> şeye gidebilirsiniz. Oyun home'ye. Niye geçemiyorum ya? Oyun home'ye gidip donate atabilirsiniz. Allah Allah. Ölüyoruz arkadaşlar. Noob oldum. Eymen videosunda burada da Eymen. Eymen'den burada yaptık parkuru. Heh. Tekte geçtim. Acayip hızlı geçmiştim.
<clears throat> Arkadaşlar isterseniz Kırtal Ops da çekebilirim. İyi izlenme alıyordu. Ben tabletimden sildim onu. Ama yükleyeceğim. Ne tarz videolar istediğini söyleyin. Challenge tarzı falan. İnternet gitti galiba. Ha, geldi. Evet. Niye geçemiyor? <clears throat> Geçtik. Evet. Biraz internette sorun var demiştim. Geldi arkadaşlar. Buraları bildiğim için tek tek atıyorum. Çünkü en videosunda da yapmıştık. Orada da tek attım. Eymen Doğa VL'yi neden aldı derseniz, yani Eymen Aksu onun kanalına da abone olabilirsiniz. Benim kanalıma abone olup da like atmayı da unutmayın. Şu elimdeki kazmayı aldım. Onu almak için oradan VL almış. 4 VL kasmış kendisi. Yani 4 VL az değil arkadaşlar. Casino'dan kasmış. Ay Casino diyorum pardon. BFG'lerden kasmış galiba sadece. Bu videodan sonra bir de stok video çekerim büyük ihtimal Growtopia'ya. Bugün iki video atmaya çalışacağım. Yani atabilir miyim bilmiyorum. Şu an geç saat. Yani geç. Ah. Deneyeceğim yani arkadaşlar atmayayım. Bu videodan sonra farm videosu çekeceğim. Yani kendi farmımızı göstereceğim. Lazerleri, fish tankları falan. Pepper'daki üçünü yapıyoruz arkadaşlar. Fish tank. Aynen. Lazer, fish tank, pepper. Üçünü de yapıyoruz yani. Niye geçemiyorum ya? Arkadaşlar isterseniz bana bir set söyleyin. Ben o seti de yapabilirim. Üf, yapamıyorum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Çok takıldım, internette kasıyor biraz. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ta da kulübümüz var biliyorsunuz. Oyun Hanı. Oraya da gelmeyi unutmayın. İnternet gitti galiba arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadan biraz ses gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Allah, herkes geliyor arkamdan.
<clears throat> Arkadaşlar oynamada VIP 3 VL, onu ben çıkartacağım. 5 VL falan yapacağım. Ama şu an 3 VL. Gelin isterseniz alın. Ölmeyiz. <laughs> Ölmedik. What? Ne oldu ya? <laughs> Ters yöne gidiyormuşum arkadaşlar. Biz az önce buraya geçmedik mi? Öldük. Pink'ten dolayı aynen biz geçtik az önce. Pink'ten dolayı geçememişim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereceğim. Böyle mi güzelim? Yoksa sizce böyle mi? Giymedi. Heh. Niye giymedi? Heh. Böyle mi arkadaşlar? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle. Bir de kask var. Ben böyleyi daha çok sevdim ama siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar kısa olursa lazer ay size hemen bir farm da anlatacağım. Uf, acayip. Sektirdi. Uygulamayacağım çünkü elin hiç VL harcayamam. Var bizde. Hatta anlatayım şimdi. Arkadaşlar 200 tane wood block alıyorsunuz. Bir de 200 tane neydi ya? Neydi? 200 set alacaksınız. 200 wooden block. 200 grass set alıyorsunuz. O wooden blokları kırın arkadaşlar. Direkt tohumunu da alabilirsiniz ama 120 tanesi ne bir böyle. Ben olsam yani şeyini alırım. Bloğunu alırım. Bloğunu da aldık zaten biz. Bloğunu kıra kıra geliştiriyorsunuz. 200 tohum yapıyorsunuz. Biz öyle yaptık yani. 200 tohum yapıyorsunuz. Biraz da yani isterseniz bırakın. Tabi uğraşacaksınız. Biraz blok bırakın ki öbür yapımında 200 grass set aldım. Blok almaya yani blok almaya gerek kalmasın. Yani oradan kendiniz kasın. Biz 200 blok aldık. Eymen'le. Eymen de çok yardım etti yani. 2000 wooden blok yaptık. 2000 wooden blok. Wood blok.
Sonra işte set falan yapmıştık. Onlarla grass seed'i birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Platform oluyor. Wooden platform 3 dakikada oluyor. Aynen 3 dakika 20 saniye öyle bir şey oluyor arkadaşlar. 3 dakikada oluyor. Onlar büyüdü mü arkadaşlar? Satabilirsiniz. Sattım da galiba kar ediyorsunuz. Ama kırıp tohumlarını satabilirsiniz. Biz ondan böyle 3-4 kere yaptık yani. Wooden block yaptık. Ay, wooden block diyorum. Platform yaptık arkadaşlar. Platform kırdım mı platform çıkarttık. Öyle öyle bayağı yaptık yani. Şu an 10 VL'miz çıkıyor onların mesela. Wooden block'larla. Bayağı kar edeceğiz yani. Ama satmadık. Satamadık bir türlü. Alamıyor, almıyor kimse. Satamazsak arkadaşlar onu yine de altına bir Türk borcu gibi yapmayı düşünüyoruz orayı. Yani platformlar da sizin tahtaya yapan. Orayı da size merak almak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu 10 VL galiba. 14 VL ya da 13 VL diyor toplam. Tam hatırlamıyorum. 13 VL mi ne diyor arkadaşlar? Bir de Word'lan veriyorum. Yani 200-200 de satabilir. İşte yani öyle de satarım ama Word'lan veriyorum. <clears throat> Arkadaşlar böyle işte. İyiydi. Bir türlü de beceremedim. Biraz uzun sürdü parkur videosu. Kusura bakmayın. Girerse. Casino World'umuzu da göstereceğim arkadaşlar biraz sonra. Yani parkur bittikten sonra. Bunlar niye takıldı ki bu kadar? Hepsi aynı yere götürüyor galiba arkadaşlar zaten. Buranın şifresi de arkadaşlar galiba. Bir saniye. Hay Ha Yong Yong. Şuranın. Hemen deneyelim.
Aynen. H I Yong. Burayı Hayyon Kucup'tan da Hayyong yapabilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar yeni Casino World'umuzu bulalım. Ay gösterelim. Yeni Casino World'umuz burası arkadaşlar. 5. Bunları burayı yapmadım. Arkadaşlar sadece ben Eymen olacaksınız. Başka kimse vermeyeceğiz işçi falan. Bunu da söyleyeyim. Eymen de bunu yapmış buraya. Bunu ben yapmadım. Böyle bir yer yaptık. Yani güzel. Çok da öyle efsane ötesi değil. Ama böyle donate yok arkadaşlar. Ben şuraya hemen bir VL yaparım. İnternet sıkıntısı çıktı. Burası da arkadaşlar yumurta var görüyorsunuz. Eymen yapmış galiba bunları. Çıkar sonra onları zaten. Burası arkadaşlar güzel bence. Ben hemen arkadaşlar VL'yi de buraya koyayım. 12 VL'miz var arkadaşlar bu arada. Eymen arkadaşlar cep almıştı ama onu nereye durdu acaba? Ne yiyeceğim dedi. Bir bakalım. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese görüşürüz.